Adem Aleyhisselam'ın kavmi, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Nasıl helak etti Nuh Aleyhisselam'ın kavmini? Su ile. Göğe bir emir veriyor, durmadan yağacaksın diyor. Devamlı yağmur yağıyor. Yere bir emir veriyor, suyu yutmayacaksın, suyu tut. Tut. Suyu tuttuğu zaman, yutmadığı zaman su birikiyor. Ve bir sele, bir afete dönüşüyor. O yağmur, o nimet bir afete dönüşüyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavmini su ile helak etti. Allah su ile helak eder mi? İşte etti. Binlerce insan öldü. Nuh Aleyhisselam'a iman etmiş çok az insan kurtuluverdi. Lut Aleyhisselam'ın kavmini nasıl helak etti? Meteorla. Meteor yağmuruyla. Küçük küçük yanan taşlar. Binlerce taşı bir anda Allah Teala bir beldenin üstüne gönderince oradaki herkes helak oldu, yok oldu, gitti. Ad kavmini nasıl helak etti? Bu kavmin özelliği şu. Fiziksel güçleri de çok iyi olduğu için dağların yamaçlarında ve dağların içlerinde kendilerine ev yapıyorlar. Kur'an'da geçen İrem bağları. Ad kavminin lideri Hûd size neyi vaat ediyor diyor kavmine? Cenneti vaat ediyor. Ahirette azap görmeyeceğiz ve cennete gideceğiz. Ben onun vaat ettiği cenneti daha dünyada yapacağım diyor ve İrem bağlarını yapıyor. Dünyanın görmediği bağlar. Büyük büyük kaya sütunların üzerine bahçe. Binlerce çeşit bitki. İşte cennet budur diyor. Ben size cenneti yaptım. Hud'un Allah'ına iman etmenize gerek yok. Bana tapınmanız yeterli diyor. Gördüğünüz bir ilah varken burada bana tapınacaksınız diyor. Ad kavminin lideri. İnsanları bu şekilde saptırıyor. Kavim de felaketlerden, afetlerden, bizden önceki kavimlerin yaşadığı felaketlerden etkilenmeyelim diye dağların yamaçlarına evler inşa ediyorlar. Evi dağın yamacına inşa ettiği zaman deprem riski, sel riski, suda boğulma riski minimize olur. Diğer evlerden çok daha düşük olur. Ad kavmi de bunu yapıyor teknik ilerlemesiyle ve fiziksel kuvvetleriyle. Allah Teala Hazretleri bu kavmi ne ile helak ediyor? Gelin dinleyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat>
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلى مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Sadakallahul azim. Muhakkak azametli Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz şöyle buyurdu. Tudemmiru, yıkar, mahveder. Kulle şeyin, her şeyi mahveder. Bi emri rabbiha, o rüzgar Rabbinin emriyle, öyle bir rüzgar ki o rüzgar Rabbinin emriyle her şeyi yıkar, yakar ve mahveder. Ad kavmini, o kibirli kavmi bize deprem vurmaz, bize Nuh tufanı gibi sel vurmaz diyen, dağların oyuklarına, içlerine, yamaçlarına ev yapan kavmi Allah neyle helak ediyor? Depremle değil, selle değil, rüzgarla.
Bir rüzgarla Allah Teala helak ediyor. Salih Aleyhisselam'ın kavmini sayhayla, bir sesle, Cebrail Aleyhisselam'ın sesiyle helak etti. Farklı farklı kavimleri hep farklı kudret göstergesiyle Allah helak ediyor. Bu bize bir güç göstergesidir. Ayetin indiği döneme baktığımız zaman Mekke müşriklerine Mevla Teala kibirlenmeyin, gururlanmayın. Size verdiğim nimetler var. Mekke dediğimiz yer bir merkez. Dünyanın merkezi, bir ticaret kervanlarının uğradığı bir yer. Ticaret kervanları nereye fazla gelirse orada zenginlik artar. Ticaret fazla olur ve o beldenin halkı zenginleşir. Zenginlik beraberinde kibri getirir. Kibir Allah'ın en sevmediği günahtır. En tiksindiği günahtır. Kibirle beraber insanlar ölümü unuturlar. Ölümü unutmak bir insan için ortaya çıkabilecek en büyük tehlikedir. Ölümü unuttuğun zaman tanrılaşırsın. Kendinin bir ilah olduğunu, bankada milyonların varken kimsenin sana dokunamayacağını, hiçbir musibetin sana vuramayacağını, değemeyeceğini iman edersin. Bunu düşünürsün. Ölümü unutan adamlar kendilerine tapan adamlardır. Lezzetleri kaçıran ölümü sıkça hatırlayın diyor Muhammed Aleyhisselam. Ağızların lezzetini kaçırır. Ölüm. İşte bu müşrikler lezzetlere, dünya nimetlerine, lezzetlerine kapıldılar. Bizim için ahiret lezzeti diye bir şey yoktur. Biz oradaki lezzetlere talipliyiz. Biz bütün lezzeti burada istiyoruz dediler. Peşinci bunlar. Peşinci. Ahiret nasıl? Veresiye ahiret. Dünyada bir şeyler yaparsın, ibadet yaparsın. Allah da veresiye olarak ahirette sana vereceğini vaat etmiştir. Bugüne kadar söylediği bütün vaatler çıkmıştır. Ahiretteki cennet ve cehennem vaatleri de kesin olarak çıkacaktır. Kesin. Şimdi bu kafirler, Mekke müşrikleri, ayet onlar döneminde Muhammed Aleyhisselam vasıtasıyla onlara iniyor. Mevla ne diyor? Bakın sizden önce sizden çok daha fazla nimet verdiğim ve sizden çok daha fiziksel olarak kuvvetli. Mekke müşriklerinin yaş ortalaması 70 sene. Ad kavminin yaş ortalaması 500 sene 700 sene. Adem Nebi'ye yakın. Adem Nebi zamanında 800 sene 1000 sene arası insan ömürleri. Fizik olarak da çok daha yüksekler. 10 metre, 20 metre, 30 metre insan boyları. Fizik olarak da Allah Teala düşürüyor kıyamete yakın. Yaş olarak da düşürüyor. Bundan belki 50 sene sonra, 100 sene sonra yaş ortalaması, dünyanın yaş ortalaması 60'a veya 50'ye inecektir. Bu hep böyledir. Şimdi Mekke müşriklerine Allah Teala bu ayette diyor ki sizden çok daha kuvvetliydiler. Sizden evleri çok daha sağlamdı, güçlüydü. Fiziksel olarak da sizden daha çok yaşıyorlardı. Ama bakın ben onları bir rüzgarla helak ettim. Neden? Peygamberleri olarak onlara gönderdiğim Hud'u reddettiler. Hud dedi ki kendi ellerinizle ev yapmanıza bir sakınca yoktur. Evlerin en güzelini yapabilirsiniz. Ama o evlerin yanına birer de put yaptığınız zaman eski büyüklerinizin hatırasını yad etmek adına onların heykellerini yapalım. Arada onlardan yardım isteyelim, muhabbet isteyelim, bereket isteyelim dediğiniz zaman iş dönüyor. Helalden harama dönüyor.
Ve siz artık putperest oluyorsunuz. Allah putperestleri affetmez. Ne zaman bir yerde bir kavim bir şeylere taparsa, ağaca tapan kavim var. İneğe tapan kavim var. Musa Aleyhisselam'ın kavmi. Buzağıya tapıyordu. Bunlar kendi elleriyle yaptıkları, o kayalardan yaptıkları heykellere tapınmaya başladılar. Evlerinin yanına koyduğu heykellere. Allah Hûd Aleyhisselam'ı gönderdi. Hûd Aleyhisselam bunları uyardı, ikaz etti. Zevklere kapıldılar. Zevklere tapındılar. Hûd Aleyhisselam'ı dinlemediler. Bak Mevla Teala Hazretleri diyor ki, kafirler cehennemin karşısına getirilip gösterilecekleri gün onlara denilir ki, siz bütün zevklerinizi dünya hayatınız içinde yaşayıp bitirdiniz. Kafirler neden Allah'a iman etmiyor? Allah yoluna gitmemelerinin sebebi ne? Zevk peşinde koşmaları. Yani nefs tanrısına iman etmiş olmaları. Zevklerini bırakamıyorlar, lezzetlerini bırakamıyorlar. İslam'a girse para istifleme lezzetinden ayrılmak zorunda. Oradan bir kısmı vermek zorundasın. Her sene zekat vermek zorundasın. Bütün sermayenin %2,5'unu Allah yoluna vermek zorundasın. Adamın para vermesi canından bir parçayı kopartmak gibi, çıkartmak gibi.
Tudemmiru kulle şeyin bi emri rabbiha.
O Rabbinin emriyle her şeyi yakıp yıkan bir rüzgardır.
Fe asbahu la yura.
O kasırga, o rüzgar gelince la yura, hiçbir şey görünmez oldu.
İlla mesakinuhum,
onların meskenlerinden, evlerinden başka. Bir rüzgar geldi. Şimdi Ad kavmi kibirli, peygamberleri Hûd Aleyhisselam onlara tebliğ ediyor. Bakın, putlara tapmayı bırakmanız lazım. Allah'a itaate gelmeniz lazım. Benim yaptığım gibi ibadet yapmanız lazım. Ben Allah'ın emrini yerine getirmeyip de sizden bu emri yerine getirmenizi istemiyorum. Benim gibi ibadet yapmanızı istiyorum. Bana ittiba edin. Bütün peygamberler ittiba isterler. Benim yaptığım gibi ibadet yapın. Bütün peygamberler halka öğrettiği ibadetin 2 mislini, 3 mislini yapar. Halka asgarisini öğretirler. Ama benim yaptığım gibi yapın derler. Bu ittibayı yapmadığı zaman tehdit vardır. Tehdit ne peki? Biz sana itaat etmezsek ne olacak ey Hud? İtaat etmezseniz Allah'ın daha dünyadayken getireceği büyük bir azapla yüzleşeceksiniz. Tıpkı kardeşim Nuh'un kavmine geldiği gibi. Nuh dediğin zaman bunlar hemen durur. Çünkü tufanı biliyorlar. Korkuyorlar. O gibi felaketlerden korktukları için evlerini dağların içine yaptılar zaten. Kavim ne dedi? Biz güçlü kuvvetli insanlarız. Evlerimiz asla yıkılmaz. Deprem, sel bize uğramaz. Tepelerdeyiz. Madem bize sen böyle bir azapla tehditte bulunuyorsun, o azabı getiriver bakalım. Bu ne kadar cahilce bir şey. Allah'a meydan okumak ne kadar ahmakça bir şey. Bir azap tehlikesi varsa neden meydan okuyorsun? Neden bir an evvel azabın gelmesini istiyorsun ki? Tehir etmek için ne yapabilirim demen lazımken. Siz ne kadar cahil bir toplumsunuz diyor Hûd Aleyhisselam. Ve onlara söylediği söz şu.
Azabın bilgisi ancak Allah katındadır. Ben size sadece yapmanız gereken şeyleri söylerim. Allah'ın yaptığı tehdidi ve verdiği müjdeyi söylerim. İtaat ederseniz müjde var. İtaat etmezseniz tehdit var. Daha dünyadayken helak olacaksınız. Diğer kavimler gibi. Ve peşinden de ebedi bir azap var. Bu tehditleri söylerim ama dünyadaki azabın ne olacağını bilmem. Ne zaman olacağını bilmem. Kavme meydan okuyunca Allah Teala Hazretleri apansızın, apansızın rüzgarı gönderdi. Rüzgarı gönderince ne oldu? Öyle bir kasırga geldi ki onların evlerinden başka hiçbir şey görünmez oldu. Kavim bir baktı, simsiyah kocaman bir bulut. Normal bir bulut değil. Bulutlar normalde beyaz olur kardeşler. Siyah ve çok büyük bir bulut Allah Teala Hazretleri uzak taraftan kavmin üstüne doğru, Ad kavmine doğru gönderiyor. Kavmin büyükleri dediler ki o yağmur geliyor. Bereketimiz artacak. Hud Aleyhisselam dedi ki Allah'ın azabı geliyor. Ey bana iman etmiş olanlar, benim peşimden gelin. Pınarın yanına gidiyoruz. Yemen'in hemen dibi pınarlar ve denizdir. Fışkıran bir pınar Allah Teala var etti. Hud Aleyhisselam bir çizgi çizdi. Kavmiyle, iman etmeyen kavmiyle kendi arasına. Bakın bir peygamberin mucizesi. Allah Teala Hud Aleyhisselam'a dedi ki yere bir sopa alacaksın ve bir çizgi çekeceksin. O pınarla çizgi arasında sen ve kavminiz bekleyeceksiniz. Helak bitinceye kadar. Ya hocam bir çizgi korur mu? Bir çizgi bir rüzgarı engelleyebilir mi? Rüzgar her tarafa helak ediyorsa bunları da helak etmek zorunda. Kardeşler, ateş yakmaz mı ateş? Ateş içine düştüğü her şeyi yakar mı yakmaz mı? Yakar. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşi niye yakmadı Allah'ın peygamberini? Kur'an diyor ki biz ateşe emir verdik. Serin olacaksın. Benim kuluma serin olacaksın. İbrahim Aleyhisselam ateşin içine bir düştü, böyle oldu. Cole Palmer gibi. Gol attığı zaman böyle oluyor ya. Titreme. Iceman. İbrahim Aleyhisselam ateşin içine düştü ve titremeye başladı. Serin, ateş serin oldu. Yakma olayını yaratan Allah'tır. Ateşte dondurmayı da yaratır. Nitekim cehennemin bir tabakası soğuk ateştir. Soğuk ateş, zemherir. Bu da başka bir azap şekli. Şimdi kavim bulutun gelmesiyle beraber Hud ve inananların ayrıldığını görünce çölde kendi kavminden inanmayanlardan birçoğunun rüzgarla, hortumlarla havada hayvanların ve insanların uçuştuğunu gördü. Dediler ki galiba Hud doğru söylemiş olabilir. Dediler. Galiba. Ya adamlar uçuşuyor, hayvanlar, koca koca inekler hortumun içinde uçuşuyorlar. Daha ne galibası? Dediler. Sonra hepiniz evlerinize saklanın, bizim evlerimize zarar veremez bu rüzgar. Dediler. Kibirleri onları evlerine götürdü. Evlerin içine girdiler, kapıları kapattılar. Allah Teala önce kapıları uçurdu. Sonra dağları parçaladı. Öyle kuvvetli bir rüzgar ki dağları parçaladı. Evlerini parçaladı.
Her birinin evleri yok oldu, mahvoldu. Şimdi Allah Teala ayet-i kerimede o evlerden bahsediyor. Feasbahu, öyle bir hal oldu ki o kasırga gelince la yura, hiçbir şey görünmez oldu. İlâ mesâkinuhum, onların evlerinin dışında her şey görünmez oldu. Evler parçalanmış. Evlerini görüyorlar. Önce evlerinin parçalandığını Allah Teala onlara gösteriyor. Sonra kendilerini öldürüyor. Bunu görsünler, kudretimi görsünler diye. İşte bu Allah'ın kudretidir. Muhammed Aleyhisselam bakın bu rüzgar hakkında bir hadis-i şerif söylüyor. Allah rüzgarları idare eden meleğe Ad kavmi üzerine bir yüzük kadar rüzgar salıvermesini emretmişti. Ne kadar rüzgar vermiş? Bir yüzük kadar. Bir insan kadar dese rüzgarın boyutu, o şiddetin boyutu çok daha fazla olacak. Niye Muhammed Aleyhisselam böyle tarif ediyor? Allah çok küçük bir, kendi nispetinden çok küçük bir belayla insanların tamamını bir anda yok edebilir. Bu bir güç göstergesidir, kudret göstergesidir. Sen bu Allah'a nasıl kafa tutarsın? Nasıl kibir yaparsın? Nasıl ilim öğrenmezsin? Nasıl namaz kılmazsın? Nasıl zekat vermezsin?